Kanalımızdan herkese merhaba. BİM'den bir kıyma makinesi aldık. Fakir marka. Modeli Fakir EK200 modeli. Şöyle baktığım zaman kutusundan çıkardım. Kutusundan bir tane kullanma kılavuzu çıkıyor. Aynı zamanda arkası garanti belgesi. Garanti belgesi imzalattıktan sonra 2 yıl garanti süresi var. Onu söylemek istiyorum. Kullanma kılavuzunda nasıl kullanacağınız, kurulumu, neye dikkat etmeniz gerekiyor? Hepsi tek tek yazıyor. Şöyle baktığım zaman şu örnekleriyle şöyle göstermişler parçalarını. Kurulumu nasıl olacak diye. Bunu şöyle kenara koyuyorum. Kutumdan bir tane ana bir kıyma makinem çıkıyor. Kıyma makinem için gerekli yardımcı aparatları var. Bunlar olmadan zaten kıymayı çekemiyorsunuz. Makineye baktığım zaman sert bir plastikten yapılmış dışı. Yani sert bir plastik. Şurada bir tutamak yeri yapmışlar. Tutup belli bir yerden bir yere götürebilmeniz için. Şurada iki tane açma kapama düğmesi var. Şu 10'a basıp bu da 10'da olduğu zaman çalışıyor. Güvenlik amaçlı yapmışlar diye tahmin ediyorum. Daha çalıştırmadım. Ortaya bastığında zaman çalışmaz. Şunu geriye alıp geriye bastığınız zaman da tekrar bir sıkışma olduğunda geriye doğru bir yön alıyor. Şöyle bir kablo yapmışlar. Alttan çıkıyor kablo. Yaklaşık 1 metre anca. Çok uzun bir kablosu yok. 1 metre civarı yapmışlar. Altında 4 tane ayak var. Yere güzel otursun diye. Altında da bir yapışkanı var. C belgeli. Üretim hangi firmadan üretildi, kaç wattla çalıştığı. 1600-2000 watt aralığında maksimum 2000 watt güç üretebilen bir makine. Dışı sert plastik dedik. Şu önde de motorun çıkma ağzı var. Buradaki döndürme ile bu döndürme kuvveti sağlıyor ve etleri kıyma haline getiriyor. Şurada da ayrı bir mil şeklinde bir takma yeri var. Bunu az, az sonra takarken onu da göstereceğim size. İçinden şöyle bir krom ağzı için kıymanın, etin girebileceği bir hazne yapmışlar. Şöyle baktığım zaman şu şekilde kıyma için bir elek gibi ağız var. Şöyle çıkardığım zaman bunu da temizlemek için bu şekilde yapacaksınız. Çıkaracaksınız, temizleyip tekrar takacaksınız. Şurada içindeki bu kıymaya çeken kısım şuraya giriyor zaten. Şu şekil giriyor. Makine döndürdükçe bu da dönmeye başlıyor. Ve önden eti kıyma olarak istediğiniz şekilde şu şekil şunun boyutunda tekrar çıkarmaya yarıyor. Bunu tekrar takıyorum yerine. Şu şekil. Şöyle.
Şunu da şu şekilde taktım. Şunu da tekrar sıkıyorum. Bunun takısı nasıl onu da göstereceğim. Şu şekil diş yapmışlar. Dişler şu boşluğa gelecek şekilde takacağız. Bu şekil bastırıyorsunuz bunu. Sağa doğru çevirdiğinizde şu şekil sağa doğru geliyor. Şu şekil tık sesini duyduğunuzda bu kilitlenmiş oluyor. Bunu tekrar çıkarmak için şu tuşa basacaksınız. Basmadan zorlamayın, kırarsanız basacaksınız. Boşa çıkacak çünkü oradaki çıkan mil ağzı bunu tutuyor şu an, kilitledi. Bastıktan sonra tekrar ters yöne çevirip çıkaracaksınız. Şöyle bir aparat var. Etin rahat koyulabilmesi için. Şunu koyuyorsunuz. Etinizi buraya koyup içine atıyorsunuz. Parça parça atıp buradan kıyma olarak alıyorsunuz. İçinden ayrı bir şöyle bir tokmağı var. Plastikten bir tokmak yapmışlar. Şöyle bastırabilmeniz için. Şekil. Bunun içinde de onu da göstermek istiyorum size. Şekil. Biraz sıkı. Ayrı aparatları var. Şöyle sucuk veya sosis yapabilmeniz için aparat var. Bunun içinde de. Şöyle şuraya takacaksınız. Sosis, sucuk o tarz şeyler için yapabileceğiniz aparatlar var. Şöyle. Şunu da kapatmak istiyorum. Markası Fakir. BİM'den aldık bunu. Şöyle baktığım zaman çoğu yeri plastik. Şu gövdesi kıymayı etin geleceği yer metal, krom şeklinde yapmışlar. Diğer yerler plastik. Fakir şimdiye kadar kullandığımız bir marka. Bilindik bir marka olduğu için. Fiyatı 500 TL. Onu da söylemek istiyorum. Görüntü olarak çok kibar bir görüntüsü var. Güzel bir makineye benziyor. Tabi kullandıkça, tecrübe ettikçe göreceğiz. Bununla ilgili herhangi bir yorumunuz, sorunuz olduğunuz zaman yorumlara yazmayı unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dileriz.